Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere örgülerde şal yaka yapımını göstermek istiyorum. Dikişsiz örgüyü ördüğümüz yerde aynı anda yakamızı da yaparak kolayca bitiriyoruz. Özellikle bebek örgülerinde size zorlamadan kolayca yapabileceğiniz bir V yaka şekli. Şimdi ben model olsun diye şöyle küçük bir parça hazırladım. Bunun üzerinde sadece yaka kesimini göstermek istiyorum. 54 ilmekten oluşan küçük bir parça hazırladım. Örgümü ön yüzde örerek geldim. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. V yaka yapımında öncelikle örgümüzün tam orta kısmını bulmamız gerekiyor. 54 ilmeğin yarısı 27 ilmek. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 27. Şöyle hemen buraya bir ölçü takalım. Örgüyü yeni başlayanların anlayabilmesi için. Bakın burası tam örgümün orta noktası. Orta noktasını bulduktan sonra ben 6 ilmek lastik kullanmayı planlıyorum. Bu orta kısımdan 3 ilmek öncesinden 3 ilmek sonrasından alarak 6 ilmeği ayarlıyorum. Bu şekilde ön lastik kısmını bulabilirsiniz. Tam orta noktayı buluyoruz. Kullanmak istediğiniz lastik sayısını ikiye bölüp bir kısmını öncesinden bir kısmını da sonrasından, diğer yarısını da sonrasından alarak lastik kısmını ayarlıyoruz. 6 ilmek kullanıyorum. Bu yüzden hemen şuraya bir ölçü takayım. Burayı belirtelim. Örgümün arka tarafındayım. Burası 6 ilmek lastik olan bölüm. Şimdi buraya da bir ölçü takalım. Arka taraftan ilmeklerimi örerek geldim. Tam ortadaki 6 ilmeğimi lastik olarak örmek istiyorum. Bu yüzden bir tane ilmek düz ördüm. Bir tane ilmek artırdım. Bunu kenar kısmında uyguluyorum. Haroşanın kenar kısmı düzgün olması için. İlk ilmeği düz örüp bir ilmek artırdım. Sonrasında 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz ördüm. Burası lastik kısmı. Hemen ölçümü diğer tarafa alıyorum.
İlk sırada herhangi bir kesme işlemi yapmıyorum. Önce lastiğin olduğu yeri ayarlayarak hazırlamak istiyorum. Ben düz örgü ile başladığım için ilmeklerimi ters örüyorum. Siz hangi model uyguluyorsanız modelinizi uygulayarak sıra boyunca örmeniz gerekiyor. Örgünün ön tarafındayım. Hemen örgüme başlıyorum. Ve lastik olan bölüme kadar bu şekilde örüyorum. Burası lastik olan bölüm. Hemen şu ayracımızı alalım. Şimdi buradaki lastik olan bölümü haroşa olarak devam ediyorum. Bu yüzden düz örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ilmek lastik için kullandım. Bakın burada bir tane ilmek artırmıştım kenar ilmeğinden sonra. Son kalan bu iki ilmeği tersten girerek birlikte topluyorum. Bu şekilde bakın hem ilmek artışı olmayacak yaka kısmında hem de bu kenar kısmı daha güzel muntazam devam edecek. Örgümün diğer tarafına geçmiyorum. Bundan sonraki aşamada sadece bu kısmı örerek devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir tane ilmek doladım. Her defasında örgüye başlarken bu şekilde başlıyorum. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek dolayarak aldım. Devamındaki 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi düz ördüm. Yaka lastiğini bitirdikten sonra hemen ayracımı diğer tarafıma alıyorum. İlk iki ilmeği beraber ters örerek topladım. Böylece bir tane ilmeği burada yok etmiş oldum. Diğer bölümdeki ilmeklerimi ters örerek sıra boyunca başka bir işlem yapmadan devam ediyorum. Örgümün ön yüzündeyim. İlmeklerimi örerek devam ediyorum. Yaka kesiminde her iki sırada bir ilmek kesiyorum. Ben arka tarafta ilmek kestiğim için bakın ön yüzde herhangi bir kesme işlemi yapmadım. Ve ilmeklerimi sıra boyunca düz olarak örüyorum. Lastiğime geldiğim zaman sondaki iki ilmeğimi ikinci ilmeğin olduğu yerden girerek birlikte topluyorum. Diğer tarafa geçmeden örgümü çeviriyorum. Örgümü sadece bu ilk yarısını örüyorum. Örgüye başlarken kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir tane ilmek dolayarak artırdım ve devamında 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimi düz ördüm. Burası bakın eksiltme yaptığım yer. Şöyle öne alayım. Lastiğimden sonraki ilk iki ilmeği beraber ters örerek topladım.
Devamında ilmeklerimi ters örüyorum. Herhangi bir yaka için başka işlem yapmıyorum. Örgümün ön yüzündeyim. İlmeklerimi düz örerek geliyorum. Arka tarafta kesme işlemi yaptığım için ön kısımda herhangi bir kesme işlemi yapmadan ilmeklerimi sadece düz olarak örüyorum. Yaka bölümüne geldim. İlmeklerimi düz örüyorum. Sondaki iki ilmek kalınca ikinci ilmeğin olduğu yerden girerek kesiyorum. Aslında ben bunu her defasında örgüye başlarken yaptığım arttırma işlemini eski haline getirmek için yapıyorum. Böylece yaka kısmının kenarı daha muntazam olacak. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek doladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimi düz ördüm. Hemen ayracımızı değiştirelim. Baştaki iki ilmeği ters örerek topladım. Lastiğin bitimindeki iki ilmeği birlikte topluyorum. Böylece bir tane ilmek yok ediyorum. Örgünün arka yüzünde kesme işlemi yaptığım için ön yüzünde herhangi bir kesme işlemi yapmıyorum. Örgümün ön yüzündeyim. İlmeklerimi düz örerek geliyorum. Arka sırada eksiltme yaptığım için ön sırada sadece ilmeklerimi düz örüyorum. Hatta şunu çıkartalım artık, kafa karıştırmasın. Ön kısımda herhangi bir eksiltme yapmıyorum. Yaka lastiğini örüyorum. Son iki ilmek kalınca ikinci ilmeğin olduğu yerden tersten girerek bu iki ilmeği topluyorum. Hemen örgüyü çevirdim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek doladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimi düz ördüm. Sonraki iki ilmeği ters örerek topladım. Lastiğimin bittiği bölümde ilk iki ilmeği ters örerek topluyorum. Böylece yaka kesme işlemini yapmış oluyorum. Örgümün ön yüzündeyim. İlmeklerimi düz örerek geliyorum. Arka tarafta eksiltme yaptığım için ön kısımda herhangi bir eksiltme yapmıyorum. Her iki sırada bir eksiltme yapmamız lazım. Arka kısımda eksilttiğim için ön kısımda herhangi bir eksiltme yapmadan devam ediyorum. Son iki ilmeğe geldim. Bu son iki ilmeği ikinci ilmeğin olduğu yerden tersten girerek topladım.
Bu şekilde istediğiniz ölçüye gelinceye kadar kesme işlemine devam etmeniz gerekiyor. İstenilen ölçüye gelinceye kadar her iki sırada bir ilmek kesmeye devam ediyoruz. Burada omuz kısmında özellikle bebek örgülerinde ilmek sayısı yeterli sayıda kaldığı zaman bundan sonrasında eğer yaka ölçünüz yeterli değil ise kesme işlemi bırakıyoruz ve olduğu gibi örerek devam ediyoruz. Şimdi benim istediğim genişliğe geldi ama yakayı biraz devam etmem gerekiyor. Bu defa kesme işlemini bırakıyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek artırdım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz ördüm. Artık kesme işlemi yapmıyorum ve ilmeklerimi ters örerek devam ediyorum. Bundan sonrasında kesme işlemi yapmadan bu şekilde örgüye devam etmeniz gerekiyor. Yaka uzunluğu istenilen ölçüye geldiği zaman kesme işlemine başlıyoruz. Kesme işlemine her iki taraf için de omuz kısmından gelecek şekilde başlamanız gerekiyor. Yaka lastiğinden, bu bölümden değil, omuz kısmından gelerek kesme işlemi yapmanız gerekiyor. Bebek örgülerinde omuz kısmı küçük olduğu için bir defada kesebilirsiniz. Ama yetişkin erkek örgülerinde bunu 2 veya 3 aşamada kesmeniz lazım. Şu omuz kısmının oturması için 2 veya 3 aşamada kesmeniz lazım. Bunu nasıl yapabiliriz? Lastikten sonraki ilmek sayısını eğer az bir ilmek sayısı varsa 2'ye, yetişkin erkeklerde çok fazla olduğu için 3 eşit parçaya bölüyoruz. Her defasında omuz kısmından başlayarak ilk bölümü kesiyoruz. Kalan bölümü örerek devam ediyoruz. Arkadan tekrar örerek geliyoruz ve her defasında omuz bölümüne geldiğimiz zaman sonraki aşamayı kesiyoruz. Bunu da hemen dipnot olarak vermek istedim. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Omuz kısmından başlayarak ilmeklerimi kesiyorum. Yaka lastiğine kadar bu şekilde kesiyorum. Yaka lastiğini bir miktar daha devam ettirmem gerekiyor. Hemen keserek devam edelim. Son 6 ilmeğim kaldı yaka lastiği için kullandığım. Bu 6 ilmeği bir miktar daha lastik olarak devam ettiriyorum. Ve bunu dikerken arka parçanın ense bölümüne gelecek şekilde dikiyorum ve lastiği tamamlamış oluyorum. Şimdi lastiğimi bir miktar daha örmem lazım.
Sondaki iki ilmeği birlikte topluyorum. Bunu sadece yakın iç kısmına gelen bölümde yapıyorum. Diğer kısım zaten dikişte kullanılacağı için diğer kısımda bu işleme gerek yok. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek doladım ve kalan ilmeklerimi düz ördüm. Hemen örgümü çevirdim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlmeklerimi düz örüyorum. Son kalan iki ilmeği birlikte topluyorum. Bu şekilde lastiğimizi bir miktar örmemiz gerekiyor. Lastiğimi bir miktar devam ettirdim. Bakın bu lastiği şu şekilde çevirdiğim zaman şöyle yaka kısmını yarısına gelecek şekilde enseye dikilmek üzere hazırlamış oluyorum. Bu şekilde ölçebilirsiniz dediğim gibi. Şöyle kıvrıldığı zaman bakın ense bölümünün yarısına gelecek şekilde örüyorum. Hemen lastik kısmını keserek bitiriyorum. İlk yarıyı tamamlamış olduk. Şimdi yakamızın ilk bölümünü tamamladık. İkinci bölümüne geçiyoruz. Örgümüzü arka taraftan örerek gelmiştik. Ve tam orta kısmını bularak 3 ilmek sağdan 3 ilmek soldan ilmek alarak yakayı oluşturmuştuk. Diğer bölüme geçtiğimiz zaman hemen bu 6 ilmeğin yerine yeni ilmekler almamız lazım. Şöyle göstereyim, bakın şu ilk şu tomurcuklara girerek alabilirsiniz. Birinci ilmeğim. Hemen ikinci ilmeğimin içerisine giriyorum. Üçüncü ilmeğimin içerisine 4, 5, 6. 2, 4, 6 tane ilmek diğer lastiğin tam arka bölümünden çıkartmış oldum. Hemen örgümü çevirdim. Burada ipimi bağlıyorum. Diğer bölümü örmeye başlıyorum. İlk parçanın ilk sırasında kesme işlemi yapmamıştık. O yüzden şimdi bu ilk sırada kesme işlemi yapmadan devam etmem gerekiyor ki iki yaka eşit olsun. Başlangıç ilmeğini düz olarak ördüm. Her defasında örgüye başlarken kenar ilmeğinden sonra bir ilmek doluyorum. Devamındaki ilmekleri ön yüzde düz örüyorum.
Dediğim gibi diğer parçada herhangi bir ilk sırada eksiltme yapmadığımız için bu parçada da aynı şekilde ilk sırada herhangi bir eksiltme yapmadan ilmeklerimi sıra boyunca düz örüyorum. Arka taraftayım. İlmeklerimi ters örerek geliyorum. Sondaki 2, 4, 6 ilmeğim lastik devam edecek. Bakın buradaki artırdığım ilmek bu 6 ilmeğe dahil değil. Bu ilmek hariç. Çünkü bunu her defasında örgünün sonunda kesiyoruz. Bu yüzden bu ilmeği de sayacak olursam 2, 4, 6, 7 ilmek olması lazım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi düz ördüm. Son kalan 2 ilmeği birlikte tersten girerek topladım. Yaka lastiğimiz hangi tarafta olursa olsun hiç fark etmez. Sıra sonundaki son iki ilmeği tersten girerek topluyoruz. Örgüyü çevirdiğimiz zaman baştaki kenar ilmeğini örmeden alıp mutlaka bir ilmek doluyoruz. Lastiğimizin kenar kısmına gelen bölüm bu şekilde düzgün devam edecek. Şimdi 2, 4, 5, 6 ilmek lastiğimi düz olarak ördüm. Yaka kesimlerinde şöyle bir durum var. Hemen şöyle açalım. İlk parçanın kesme işlemini arka tarafta yaptınız ise diğer parçanın kesme işlemini ön tarafta yapmanız gerekir. Eğer bu parçanın kesme işlemini ön kısımda yapsaydım diğer parçanın kesme işlemini arka kısımda yapmam gerekiyordu. Bunun sebebi de şudur. Bakın yakayı kestiğimiz zaman burada kendiliğinden bir şekil oluştu. Bunun aynısını diğer tarafa uygulayabilmek için bu kısımda ilmek kesme işlemini arka tarafta yaptımsa bu bölümün kesme işlemini ön tarafta yapmam lazım. Bunu bu iki görüntüyü aynı elde edebilmek için yapıyorum. Şimdi bu parçanın kesme işlemi sadece ön yüzde olacak. 6 ilmeği ördükten sonra sonraki iki ilmeği beraber düz örerek topladım. Kalan ilmeklerimi sıra boyunca düz olarak örmeye devam ediyorum. Örgümün arka tarafındayım. İlmeklerimi ters örerek geliyorum. Şöyle bakıyorum. 2, 4, 6. Burada bakın kesme işlemi yapmıyorum. Ön yüzde kesme işlemi yapmış isem arka yüzde kesme işlemi yapmıyorum. 5 tane ilmeğimi düz ördüm. Son kalan 2 ilmeği tersten girerek birlikte topladım.
Hemen örgümü çevirdim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek doladım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz olarak ördüm. Lastiğimin bittiği bölümde hemen baştaki ilk iki ilmeği beraber düz örerek topladım. Kalan ilmeklerimi düz örüyorum. Aynı yakanın ilk bölümünde yaptığım kesme işlemlerini diğer bölümünde de yaparak devam ediyorum. Kesme işlemini ön yüzde yapmış isem arka tarafta herhangi bir kesme işlemi yapmadan tüm ilmekleri olduğu gibi örmem lazım. Eğer arka tarafta kesme işlemi yapmış isem ön tarafta başka bir kesme işlemi yapmıyorum. Diğer yakayı ilk kestiğim yaka ile aynı sayıya gelinceye kadar kesme işlemi yapıyorum. Burada iki haroşada kesme işlemi yapmadan devam etmiştim. Bunu da aynı şekilde birebir aynı sayılarda ve ölçülerde örmem gerekiyor. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek doladım. Lastiğimi ördüm. Artık burada kesme işlemi yapmıyorum. Ve sıra boyunca ilmeklerimi düz olarak örüyorum. İlk ördüğüm örgünün ilk yarısı ile aynı şekilde aynı uzunluğa gelinceye kadar örgüme devam ediyorum. Şimdi bu parçada diğer parçada olduğu gibi omuz kısmından başlayarak kesme işlemi yapmam lazım. Diğer parçada ön kısımdan kesme işlemi yapmıştım. Bu defa omuz kısmından kesme işlemi yapmam için örgünün arka tarafına geçmem gerekiyor. Yaka lastiğinin olduğu bölümden değil, omuz kısmının olduğu bölümden her defasında kesme işlemine başlamanız gerekiyor. Sadece 6 ilmek lastiğim kalıncaya kadar omuz kısmını kesiyorum. 2, 4, 6, bir ilmek daha kesiyorum. Ve lastiğimi örmeye devam ediyorum. Son iki ilmeği tersten girerek birlikte topluyorum. Örgümü çevirdim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek doladım. Kalan 5 ilmeğimi düz ördüm. Aynı ilk yarıda yaptığım gibi lastiğimi bir miktar devam ettirmem gerekiyor.
Lastiğimi aynı şekilde uzatıyorum. Bu şekilde ölçebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Enseye doğru lastiği çevirdiğimiz zaman bakın yaka bütünlüğünü sağlamış ise bu lastik yeterli olacaktır. Veya arka parça önce örmüş iseniz ense kısmına lastiği ölçerek örebilirsiniz. Sonrasında lastiğimizi keserek bitiriyoruz. Lastiğimi kesiyorum ve yakamı böylece tamamlamış oluyorum. Haroşa lastik her zaman toparlayan yapıda bir lastik modelidir. Bu yüzden V yakayı çok böyle yukarıda kesmeye başlamayın. Yaka küçük olursa giyip çıkartırken zorluk yaşanabilir. Ben yaka kesimini genel olarak koltuk kesimiyle aynı anda başlayarak yapıyorum. Fakat video çok uzamasın diye bu şekilde bir yaka kesimi göstermek istedim. Zorlanmadan, dikme işlemi olmadan ördüğünüz yerde rahatlıkla yaparak kullanabileceğiniz bir yaka modeli. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.